Merhaba sevgili çölyaklılar. Yazın bağda, bahçede kuruttuğum, az kuruttuğum kayısıların içine fındık koyup kapatıyorum. Bu şekilde bunları ceviz de koyabilirsiniz. Böyle ne yapmış oluyoruz? Tabii ki glutensiz vegan atıştırmalıklar yapmış oluyoruz. Un yok, yağ yok, şeker yok. Gayet doğal. Bunu marketlerde satılan Malatya kayısılarıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kapatıyoruz. Çok güzel, sağlıklı atıştırmalıklar yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi hafif kuruduğu için de yapışıyor bu şekilde. Bunları bu şekilde yapıp dondurucuya atıp kışın farklı versiyonlarda sizlere yapıp göstermeyi düşünüyorum. Bağ bahçesi olanlar bu şekilde yazınki meyveleri değerlendirebilirler. Bu sene kayısı çok elhamdülillah. Beni takip etmeyi etmeye devam edin. Kışın bunları farklı versiyonlarda, farklı tariflerle yapıp sunacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.